Karanfil eker misin canan oy? Karanfil eker misin canan oy? Bu aşkı çeker misin canan oy? Bu aşkı çeker misin canan oy? Bana ettiklerini canan oy. Bana ettiklerini canan oy. Sen olsan çeker misin canan oy? Sen olsan çeker misin canan oy? Oy can oy can oy can oy canan oy. Oy can oy can oy can oy canan oy. Yandırdın beni can oy canan oy. Soldurdun beni can oy canan oy. Oy can oy can oy can oy canan oy. Oy can oy can oy can oy canan oy. Yandırdın beni can oy canan oy. Soldurdun beni can oy canan oy. Karanfil eken bilir canan oy. Karanfil eken bilir canan oy. Bu aşkı çeken bilir canan oy. Bu aşkı çeken bilir canan oy. Yeşil perde üstünde canan oy. Yeşil perde üstünde canan oy. Sarılıp yatan bilir canan oy. Sarılıp yatan bilir canan oy. Oy can oy can oy can oy canan oy. Oy can oy can oy can oy canan oy. Yandırdın beni can oy canan oy. Soldurdun beni can oy canan oy. Oy can oy can oy can oy canan oy. Oy can oy can oy can oy canan oy. Yandırdın beni can oy canan oy. Soldurdun beni can oy canan oy.